Kendini bildi bileli mor menekşeyi çok severdi. Çocukluğunun geçtiği iki katlı evin bahçesinde bahar geldiğinde mor mor açar, mis gibi kokarlardı. Annesi mor menekşeleri hep duvar kenarına dikerdi. Gölgeyi sever menekşeler derdi. Oysa öğretmeni bitkilerin güneş ışınları ile fotosentez yaptığını anlatmıştı onlara. Bitkiler güneş ışığına muhtaçtı. Mor menekşeler ne tuhaf bitkilerdi. Her bitki güneşi severken onlar neden gölgeyi tercih ediyorlar diye düşündü durdu Hande. Küçük, ufacık aklı ile aslında menekşelerin diğer çiçeklerden farklı olduğunu keşfetmişti. İşte belki de menekşeler bu yüzden bu kadar güzeldi. Herkesten farklı olursan bu hayatta değerli olursun yargısına varmıştı Hande. Daha o yıllarda farklı olmak için uğraş vermeye başladı. İlk olarak okulda kimsenin yanına oturmak istemediği Hacer'in yanına oturmak istiyorum öğretmenim diyerek başladı farklılıklarla süren hayatı. Hacer bile şaşırmış, şaşkın şaşkın bakıyordu onun yüzüne. Hacer çok dağınık, biraz anlama zorlukları olan problemli bir ailenin kızıydı. Hande ise mühendis Kamil Bey'in biricik kızı. Öğretmen pek oturtmak istemedi önce Hacer'in yanına Hande'yi. Daha sonra tatsızlık çıkmasın diye öğretmen Hande'nin annesini çağırdı. Annesi eve geldiklerinde Hande'ye sordu. Neden yavrum Hacer'in yanına oturmak istiyorsun? Hande cevap verdi. Geçen baharda menekşeler ekiyorduk hani anne. O gün sen bana menekşeler güneşi sevmez demiştin. Oysa her bitki güneşi sever. Menekşeler farklı. Belki de bu yüzden bu kadar güzeller. Hacer'in yanına kimse oturmak istemiyor. E ben farklı olmak istiyorum. Belki Hacer de güzeldir. Onu fark etmek istiyorum dedi. Annesinin ağzı bu sözler karşısında açık kalmıştı. İlkokul dördüncü sınıf öğrencisi kızının olgunluğuna hayran kalarak e, peki kızım kimin yanında istersen oturabilirsin dedi. Pazartesi Hande Hacer'in yanında oturmaya başladı. Hem Hande tedirgindi hem Hacer. Birbirleri ile hiç konuşmuyorlardı. Diğer kızlar da soğumuştu Hande'den. Nasıl Hacer gibi dağınık, her şeyi iki kere anlatınca ancak anlayabilen fakir bir kızın yanına oturmayı istemişti.
En çok alınan Doktor Celal Bey'in kızı Esin'di. Anne babaları her hafta onun sonu görüşüyorlardı. Hande ve Esin birlikte oynuyorlardı. Nasıl olur da kendi yerine Hacer'i seçebilirdi? Çok gururu kırılmıştı Esin'in. Hande ile konuşmuyordu. Bir gün Hande ve ailesi Esinlerle dağ köylerinden birinde gerçekleştirilecek bir panayıra katılmak için sözleştiler. Hande gene Esin'in somurtacağını bildiği için gitmek istemiyordu aslında. İçin içinde Hacer'e kızmaya başlamıştı. Arkadaşları ile arasının bozulmasına sebep olmuştu çünkü Hacer. Neden sanki bu kadar dağınıktı? Neden her şeyi iki kere de anlıyordu? Yoksa aptal mıydı Hacer? Sonra menekşeleri hatırladı. Hemen düşüncelerinden utandı. Hacer farklı diye yargılanma, yargılamaması gerekiyordu. Hacer'in kimsenin bilmediği güzelliklerini keşfedecekti. Buna tüm gücüyle inandı. Panayır'a gittiklerinde Esin somurtarak karşısında oturuyordu. Hande ile konuşmuyordu bile. Hande canı sıkıldığından biraz dolaşmak için annesinden izin aldı. Köy yolunda yürümeye başladı. Hava iyice soğumuş ve ayaz iyice artmıştı. Kar atıştırmaya başlamıştı. Hande karı çok seviyordu. Yürüdü, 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 sonunda köye geldi. Bir evin önünde durdu. Evin penceresindeki saksıya gözü ilişti. Gözlerine inanamıyordu. Bunlar mor menekşelerdi. Ama kıştı ve menekşeler soğuğu hiç sevmezlerdi. Eve doğru bir adım attı. Kapıda beliren gölgeyi çok sonra fark etti. Bu Hacer'di. Hande'ye gülümsüyordu. "Hoş geldin Hande, buyurmaz mısın?" dedi. Biraz ürkek, şaşkınlıkla kapıya doğru ilerledi Hande ve içeri girdi. Oda sıcacıktı. Odun sobası her yeri ısıtmıştı. Menekşeler diyebildi sadece Hande. Bu soğukta Hacer gülümsedi. Onlar annem için. Annem onları çok sever. Sonra yatakta yatan kadını fark etti Hande. Annen hasta mı? Dedi. Evet, iki sene önce felç oldu. Ona ben bakıyorum. Bizim kimsemiz yok. E, bir tek ineğimiz var. Onunla geçiniyoruz ama tüm işler bana baktığı için derslere çalışacak pek vaktim olmuyor dedi Hacer utanarak. Bir de bizim köyden şehre araç yok. Bu yolu her gün yürüyorum. O yüzden de çok yorgun okula geliyorum. Dersleri anlamakta çok güçlük çekiyorum.
Hande'nin gözleri dolmuştu. Dışarıdan gelen ses ile kendine geldi. Annesi onu arıyordu. Çok merak etmiş olmalıydı. Dışarıya koştu ve annesine sarıldı. Ağlıyordu. Bir müddet sonra anne bu Hacer diye tanıştırdı sıra arkadaşını. Hacer'in yaptığı sıcak çorbadan içtiler birlikte. Hande annesine anlattı Hacer'in hayatını. Ağlayarak bir şeyler yapalım anne dedi. O hafta annesi ve Hande Hacer'lere gidip annesi ve Hacer'i kendi evlerine taşıdılar. Hacer artık Hande'lerden okula gidip geliyordu. Ne dağınıktı ne de aptal. Sınıfın en iyi öğrencisi olmuştu. Seneler geçti, Hacer ve Hande bir arkadaş değil, iki kız kardeşlerdi artık. Mor menekşeler Hande'ye Hacer'i armağan etmişti. Hacer'e ise hem Hande'yi hem hayatı. Seneler sonra ikisi de evlendi. Hacer şimdi bir doktor. Hande'den vicdanın ne kadar önemli olduğunu öğrendi. Hastalarına vicdanıyla birlikte şifa dağıtıyordu. Hande ise bir öğretmen. Çocuklara farklı olan şeyleri sevmeyi de öğretiyor. Bir kızı var, adı Hacer Menekşe. Hayatta en çok sevdiği iki şeye birini daha ekledi Hande. Sevgili dostlar, lütfen sevginize ön yargı koymayın. Her şey sevinceye kadar farklıdır. Sevdikten sonra ise sevginin dili hep aynıdır.